Evet arkadaşlar, Türkiye'de kimya endüstrisine bakacağız. Kimya ürünlerinin üretilmesini sağlayan sanayi kuruluşlarının tümüne kimya endüstrisi denir. Tarihsel olarak insanoğlu kimya endüstrisinde çok eskidir arkadaşlar. Ateşi kullanarak yediklerini pişirmiş, çanak çömlek yaparak kili fırınlamış ve yiyeceklerini, eşyalarını, içeceklerini taşıyabilmişlerdir. Bitki özlerinden boya elde etmiştir. Bitkileri kullanarak hastalıkları tedavi etmiştir gençler. Şimdi kimya endüstrisi ne üretir? Doğrudan tüketiciye yönelik ürünler üretebilir. Diğer sektörlere ham madde ya da ara ürün üretebilir arkadaşlar. Şimdi doğrudan tüketiciye üretilen ürünler sabun, deterjan, parfüm, kozmetik ürünleri, ilaçlar diyebiliriz arkadaşlar. Diğer sektörlere üretilen ham madde ve ara ürünler boya, mürekkep, tarım ilaçları, petrokimyasallar, plastik ve sentetik kauçuk, suni elyaf, gübre, soda diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kimya endüstrisi hangi mesleklerle ilişkilidir? Mühendisler arkadaşlar. Hangi mühendisler? Kimya mühendisleri, petrokimya mühendisleri, gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri. Kimyagerler arkadaşlar, kimya teknikerleri, petrokimya teknikerleri, biyokimya alanında uzman doktor ve eczacılar arkadaşlar kimya endüstrisiyle ilişkilidir. Türkiye'de kimya endüstrisinin gelişimi arkadaşlar Osmanlı döneminde birkaç sabun ve temizlik ürünleri üreten kuruluşlar vardı. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte arkadaşlar hızlı bir adım atılmış. 1950-1960'lı yıllar arasında tesis sayısı arttırılmış. 1980'den sonra hızlı bir gelişme sağlanmışız arkadaşlar. Fakat hala dışa bağımlılığımız %70 oranındadır. Kimya endüstrisinin gelişmiş olduğu bölgelerimiz Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Karadeniz bölgesidir. Genellikle arkadaşlar deniz kenarı olan bölgelerimiz, çünkü taşımacılığı daha kolay. Türkiye'de kimya endüstrisi nasıl işler? Türkiye'de kimya endüstrisi ağırlıklı olarak petrokimya, sabun, deterjan, gübre, ilaç, boya, vernik, sentetik elyaf, soda gibi çeşitli kimyasal ham madde ve tüketim ürünlerinin üretiminin gerçekleştiği tesislerden oluşmaktadır. Türk kimya endüstrisi arkadaşlar ithalata bağlıdır. Yani dışarıdan alır arkadaşlar. Kullanılan ham maddenin %70'i ithal edilmekte, %30'u yerli üretimle karşılanmaktadır. Türkiye'nin dış ticaretinde ithalatın oranı ihracattan fazladır arkadaşlar. İthalat ihracattan fazla olduğu için de giderlerimiz gelirlerimizden fazladır. Yani zarar ediyoruz.
Evet, neler ithal ediyoruz, neler ihraç ediyoruz arkadaşlar. İthalat başka ülkeden alınan, ihracat başka ülkeye satılan. Bu kavramı karıştırmıyoruz. Fosil yakıtı, petrol, plastik, organik kimyasallar, eczacılık ürünleri, kauçuk, gübre, parfümeri, kozmetik. Neler ihraç ediyoruz? İthal ettiğimiz her ürünün ihracatı da vardır arkadaşlar. Çünkü ithal ettiğimiz ürünleri işleyip dışarıya satıyoruz. Sadece sabun ihracatımız sabun ithalatımızdan fazladır. Çünkü en çok sabun üretiyoruz arkadaşlar. Hala ham madde üretiminde dışa bağımlıyız. Evet, kimya sektörünün gelişmesi için neler yapılmalıdır? Ham madde ve ara mamulde dışa bağımlılık azaltılmalı. Katma değeri yüksek ürünler üretilmelidir. Mesela arkadaşlar robot ya da telefon üretirseniz sabundan daha karlıdır. Çünkü tonlarca sabun bir telefon etmez. Katma değeri yüksek ürün üretmeliyiz. Araştırma geliştirme çalışmalarına ağırlık vermeliyiz. Kimya eğitimine gerekli önem verilmeli. Tesis sayısı arttırılmalı. Tesislerimizin teknolojik donanımı yüksek düzeye getirilmelidir. Türkiye'de kimya endüstrisinin gelişimine katkı sağlayan kuruluşlar: Makine Kimya Endüstrisi, TÜBİTAK, Marmara Araştırma Merkezi, Kimya Teknoloji Enstitüsü, Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü birkaçından biri arkadaşlar. Şimdi sorulara bakalım. Bu ürünlerden hangileri kimya sektöründe ihracatımızdır diyor. İhracatımız arkadaşlar dışarıya sattığımız ürünler. Aslında ithal ettiğimiz her ürünü ihracat yaptığımız için arkadaşlar petrokimya ürünleri, sabun, plastik, boya hepsi dahil olmalı gençler. Sektöründe illere göre girişimci dağılımı yüzde şekilde verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Şimdi burada bakacağız. İstanbul'daki girişimcilerin oranı verilen diğer şehirlerin toplamından daha büyüktür. Arkadaşlar %38,6 tek tek toplasak da 38,6'ya ulaşamaz. O yüzden bu doğru. Adana ve Antep bölgesinde girişimci oranı eşittir. Adana ve Antep bölgesinde girişimci oranı eşittir. Konya ili İç Anadolu bölgesinin de girişimcilik faaliyetinde liderdir diyor. Arkadaşlar Konya 3,3, Ankara'da İç Anadolu bölgesinde, o yüzden bu bir hatalı bir cümledir. Konya ve Antalya illerinde girişimcilik faaliyetlerinin toplamı Ankara ilinden azdır. Konya ve Antalya'yı toplarsanız Ankara etmez. O yüzden bu da doğru. Cevabımız C seçeneği olur gençler. Ülkemizde kimya endüstrisinin küresel düzeyde rekabet gücünün yükselmesi için neler yapılmalıdır? Ham madde ve ara mamulde dışa bağımlılık azaltılmalı. %100 arkadaşlar. Katma değeri yüksek ürünler üretmek için Ar-Ge çalışmalarına ağırlık verilmelidir. Bu da kesinlikle doğru. Kimya eğitiminde nitelik kazandırılmalıdır. Bu da doğru. Hepsi doğru gençler.
Ülkemizde kimya endüstrisi dışa bağımlıdır. Çünkü bu konuşma nasıl bitmelidir arkadaşlar? Sanayi alanında ihracatımız her yıl artmaktadır. Bu arkadaşlar dışa bağımlılığı açıklayan bir cümle değil. Kimya sektöründe kullanılan ham maddelerin %70'i ithal edilirken %30'u ülkemizde üretilmektedir. Bakın %70'ini dışarıdan alıyoruz. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Kimya sanayi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Uluslararası alanda en büyük sektörler arasındadır. Doğru. Birçok sanayi koluyla bağlantılı çalışmaktadır. Kesinlikle doğru. Türkiye'de en fazla istihdam sağlayan sektördür. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de en fazla istihdam hizmet sektöründe vardır. O kadar sanayileşmiş bir ülke değiliz. Cevabımız C seçeneği olur gençler. Evet arkadaşlar, bir dahaki ders görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.